Dostlarım hepinize merhaba. Bugünkü videoya hoş geldiniz. Bugünün videosunda yeni araba aldım. Onu göstereceğim. Bir de ağırlıklar aldım. Uzun zamandır, yani yaklaşık altı aydır hani ağır ağırlıklarla hiç çalışmadım. Ye, onları göstereceğim. Ufak böyle hayvanları, etrafı göstereceğim. Dostlarım araba bu. Böyle kötü bir araba ama işimizi görecek. Kardeşler de burada. Baksana çamur içindeler. Nova. Nova biraz kilo aldı. Dostlarım arabanın plakası İstanbul ama arabayı abimin üstüne aldık yanlışlıkla. Çünkü biraz e, acele oldu ama e, değiştireceğiz o plakayı. sıfır yedi olacak. Yani Antalya. Çünkü abimin ikameti İstanbul'da olduğu için İstanbul alındı. Bu arabayı nasıl aldım biliyor musunuz dostlarım? beş bin T L'sini ben verdim. E, arabayı toplam yirmi üç bin T L'ye aldık. E, geri kalanını amcam verdi. Yani markete gidip gelmeye bu arabayı kullanacağız. Şunu değil. Ya bunu da amcam dedi sen kullan. Ya yani aslında araba benim şu an. Sağ olsun amcam bir kıyak geçti. Tabii sade benim için değil, kendi için de. Çünkü bu araba sıfır dostlarım. Şu var ya, sıfır alındı. E, yollar bozuk olduğu için ya amcam arabayı orada yollarda harcamak istemiyor. Çünkü bayağı bozuk yollar. Dedi bir tane kötü araba alalım. Ye, daha hala hiç sürmedim bu araba, alındı ama abim kullandı. Ben de bir hatta deneme mi yapsam <laughs> diyeceğim de neyse dostlarım ya. Ya en azından bu arabayla mamamızı filan taşıyacağız. Ondan sonra otogara güvercin, e, biliyorsunuz ben güvercin ihalesi yapacağım. Otogara çok gidip gelinecek. Bu araba işte hep bu işler için kullanacağız. Hiç aklıma gelmezdi böyle bir araba süreceğim. Önemi yok dostlarım. Zaten ben bunu ihtiyacımdan dolayı aldım. Hani e, kim ne düşünür umurumda bile değil. Ye, ben en iyi arabalara bindim daha önceden. B M W'ye de bindim, Mercedes'e de bindim, Audi'ye de, hatta Chrysler üç yüz C C'ye falan bindim. Ya işimiz için aldık sırf. Fena da bir araba değil yani. Bayağı ustaya falan gösterdik. Her şey iyi arabanın. Böyle bir arabanın hala yirmi üç bin T L olduğuna inanamıyorum ya. Delilik dostlarım ya. Şöyle bir, bu çok kötü bir araba. Çünkü abim yolda sürdü. Ben yanına oturdum. Yani benim nazarımda kötü bir araba ama iyi, işimizi görecek en azından. En ucuz böyle bir araba vardı. Çim şey, o Tata Mata da var da onlardan almak istemedik.
Lan canavarlar ne yapıyorsunuz? Bu kardeşler de çıkmış oynamış. Şuna bakın, çamur içinde her yerleri. Şu arazi var ya dostlarım. Şu arazide su akıyor. Oraya bir gidip bakacağım hatta. Orada su mu patlamış ne? Orada çamur ediyorlar kendilerini. Ya burnum da tıkalı arkadaş. Kusura bakmayın ses tonumdan. Sabahları benim burnum tıkalıyor. Çünkü burnum kırık olduğu için çok yumruk yedim burnuma. Bir yaptıramadık. Aslında burnumu yaptırmak istiyorum da. Yeah. Buradan bir yerden su akıyor. Bir patlak var herhalde. Çünkü bak bak bunlar da geliyor. Çikolar durun durun. Çavuşum ne yapıyorsun? Çalıştın mı dün gece? Bak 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 bıdığa bak bıdığa. <coughs> Şuradan aşağısı su akıyor. Şura değil de dere olmuş. Yani su geliyor. Büyük ihtimalle bir borularda patlak var. Sulama borularda. Buranın sahibi kim onu da bilmiyorum. İyi, bu arada burası satılık. Şu kısım. Dostlarım geçen bir video çektim güvercinlerle. Kuşlara nazar değdi. Hayaletle radara yakalanmayan yavrunun, yani ay yıldız yavrunun birinin durumu çok kötü. Bakın orada. Ben ona bakım yapıyorum. Kafasını yarmışlar kuşun. Bakın şurada kafası mahvetmişler. Ye. Yeah. Çirkin kral. Çirkin kral da orada yatıyor. Dostlar burada böyle ağırlıklar aldık. Burası bayağı sıcak Antalya. Aslında vücut geliştirmek için biraz böyle kışın daha iyi vücut geliştiriliyor. Çünkü burada nem var, sıcak var. İştahtan düşüyor insan. Niye? Ama yine antrenman yapacağım. Şimdi yaklaşık altı aydır hiç antrenman yapmadım. Bayağı da ağırlık var. Bunlar bana e, yaklaşık bir altı yüz T L'ye mal oldu. Şöyle çıkartalım. Bayağı da ağırlık varmış. İstanbul'dan geldi. Şimdi bir deneme yapacağım.
Beşer, şu beş kilo. Bakın. beş. Ben burada ufak tefek antrenmanlar yaptım. Haftada bir kere işte şınav filan. Ee, küçük dört kiloluk ağırlıklar filan vardı. Tabii onlar bana etki yapmıyordu. Ama şu, ye, bunlarla şimdi zorlanacağım. Çünkü altı ay hiç ağırlık çalışmadığım için. Şimdi burada beş var. Bunlar güzel demir. on. Bakalım neler var. Bu geleli üç dört gün oldu da yoğunluktan uğraşamadık. on beş, yirmi, yirmi, yirmi beş, otuz, otuz beş, kırk. kırk kilo iyi bir numara. Yani yirmi yirmi taksanız bir tarafa kırk kilo ediyor. Şurada böyle bir bar var. Bakalım nasıl bir şeymiş. Ya arabayı gördünüz dostlarım. <laughs> Yani enteresan bir kardeş ya. Böyle bir araba en azından işimizi görecek şimdilik. Zaten ben Türkiye'ye geldiğimde büyük şeyler daha gözüm yoktu, hayalim yoktu. Zaten bir marka merakım da yok. Ha, daha iyisi olsa ol-, olur, olsun ama olmasa da benim için bir şey değişmiyor. Mesela ben böyle düşünüyorum. on tane e, ekstra köpeğim olsun ama arabam olmasın. Öyle düşünüyorum. Çünkü günün sonunda beni araba mutlu etmiyor. Araba orada duruyor. Yani iş için kullanıyoruz. İhtiyacımız için. Ha tabii bazı insanlar gösteriş için kullanıyor, ayrı. Ha, onlara da lafım yok. Adam kendini arabasıyla adam zannediyor. Şunu bir takacağım bakayım mı? Fena değilmiş bari ama. Tabii. Şimdi ben böyle bir iki hafta antrenman yaptım mı vücudum böyle biraz toparlanır ama tabii iri durmayacağım, o kesin. Zaten ben baktım Avustralya'dan geldiğimden beri yaklaşık bir yedi kilo vermişim dostlarım. Burada beslenemedik, hep ustadır, şudur budur uğraştık. Ye, yeah, yüzüm filan daha dolgundu zaten birçoğunuz bilir. Olsun, çok zaten kilolu olacağı olmak istemiyorum. İnce vücut yap ama kaslı olsun. O iri vücutlar modası geçti zaten. Şimdi herkes atletik vücut böyle seviyor. Biraz da şu göbeğimi götürürsem. Bakalım bir. Bunlar plastik bu arada.
Deneyeyim. Şimdi hemen oradan derler yanlış yapıyorsun. Herkes hoca oluyor. Fena değilmiş. Bak şimdi vücudu şişireceğim hafif. Yani çok hafif, öyle abartı değil de. Şimdi bakın bu ön kol. Barla bile ön kol yapılabiliyor. Ondan sonra arka kol. Yatarak da yapılabilir. Arka kol. Bakın omuz bile yaparım bunlar. Aslında omuzu biraz daha geniş tutacağım buradan. Heh. Böyle böyle hafiften başlayacağız. Şimdi şu enteresan. Bakın bu plastik dışı, içinde hafif bir profil demir var. Ama dışını o profil demirin kaplama yapmışlar. Bir de buna bakalım. Nasıl? Hafiften. Fena değil, iş görür. Bakalım bir şöyle. Arka kol. Ye, fena değil. Omuz momuz yapılır yani. İyi, en azından aldıklarım oldu. Şimdi bu ay bunları aldım. Bir dahaki ayda sehpa alacağım ki göğüs yapabileyim diye. Dostum bu barfix şeyi var ya böyle demir. Bir dahaki ay bir de barfix demiri alacağım. Hani en azından sırt çalışabilirim. Ye, böyle böyle ufak ufak yapıyoruz. İyi, en azından bunlarla şimdilik antrenman yapabilirim. En azından pompalarız bunu. Çünkü vücudumu çok saldım. Ben vücudum olduğu zaman daha fazla seviyorum. İlla böyle yaşıyoruz ya köy gibi yerde. Tamam spor salonuna gidemiyoruz ama en azından vücut çalışabiliriz. Hani böyle bir yerde de vücut çalışırız. Dostlarım şu an hava inanılmaz sıcak. Ya aşağı hiç inmeyeceğim. Yalnız burası, burada biraz rüzgar var ama alt kısımlar çok sıcak. Ya bu videoyu da burada bitireceğim dostlarım. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bye bye.